O altın kimin için yaratılmış? İnsan için. İnsan mı kıymetli, altın mı? İnsan kıymetli. İnsan altından kıymetliyse, altının değeri düşmüyorken insan değeri düşer mi ya? Yanlışa düştü, zinaya düştü, pisliğe düştü, yanlış yaptı. Ya kul hakkına girdi, insanların hakkına tecavüz etti. Ama döndü, Allah'ım dedi. Tövbe etti, helallik istedi. Ne oldu? Altın yine altın. Hiçbir değer ondan düşmedi. Hatta Allah'ım dediği için daha öncesinde Allah'ım, Allah'ım sen varsın tamam, her şey çok güzel. Bir tık ileri gitti. Yanlışa düştükten sonra bir de Allah'ım dedi. Allah'ım. Ya Rab. Ne olur bana yardım et. Sen varsın, başka hiçbiri yok. Hiç kimse yok, artık farkına vardım dedi. Önceki halinden daha üst bir makama çıktı. Bak yanlışa düşmesine rağmen ha.
Yaptıkları günahlar
Sevaba dönüyor. Bir de öyle bir şey var. Ya. O yüzden ya abi biz gidip günah işleyelim sonra sevaba dönsün. Bu matematikle kalırsın sınıfta. Allah bilmiyor mu niyetini? Allah niyetini çok iyi biliyor. Sinemizde olanları, göğsümüzde olanları, aklımızdan geçirdiklerimizi, hayal noktasındaki her şey Allah şahit zaten.
20 geçe servise biniyor.
Kimi kandırabilirsin? Hakimin kendisi şahit. Hadi bu hakimi kandır. Mümkün değil. O yüzden bak biz insanız kardeşim. Farkına varın ve tek gideceğiz mezara ve tek hesap vereceğiz. Hesabımızı, kitabımızı şimdiden iyi yapalım. Yarın mezara girdiğimizde artık hiçbir hesabın anlamı kalmayacak.